Hani bedenimizin dünyadaki varlığının esas temelinin ruhumuza dayalı olduğunu biliriz ya. Ruhumuzu hiç göremeyiz. Elimizle tutabildiğimiz bir şey değildir. Ama vardır ve oradadır. Bizim aslımızdır. Hiçbir şekilde varlığını yadsıyamayız. İşte aynen öyle yadsıyamayız tenimizden içeride, ruhumuz gibi daima görünmez ama orada olan atamızın izlerini. Bugün on dokuz Mayıs iki bin yirmi bir. Ülkemin Samsun'daki meşale günü. Bandırma gemisinin yavaş yavaş İstanbul'dan çıkıp Karadeniz'de bata çıka Samsun'a gelip Işık Komutan'ın güneş parlaklığıyla Anadolu'yu ışıtacağı ve çoban ateşlerini tutuşturacağı o güzel günün üzerinden yüz iki yıl geçmiş. Ümidim gençliktedir diyen atama karşı utanç içindeyim. Anadolu'da yakılan o meşale ışıdı. İmparatorluktan çıktığımız, savaşarak emperyalizmin zincirlerini kırdığımız, cumhuriyetle onandığımız o güzel yıllarda sanayi yoktu, kuruldu fabrikalar. Sanat resminden heykeline, senfonisinden operasına yeniden bedene büründü Anadolu'da. Tarıma aç topraklar ekildi, biçildi. Ege'nin bereketli, Türkiye haram edilmiş altın toprakları geri alındı işgalciden, utanmazdan. Düşünün, Fransız, Yunan ekiyordu buraları. O güneş doğdu Samsun'dan, on yılda Avrupa'yı bile sardı ışığı. Her ulus şaşkın, nasıl toplandı hasta adam Osmanlı? Hangi komutan yapabilirdi böyle bir ülke inşasını? Komutanlıktan zaferle, devlet adamlığından onurla çıkan bu gelecekten gelen köklü bilge, nutkunda anlattı tüm merhalelerini savaşının, Cumhuriyete giden o meşakkatli yolun.
En son hitap etti gelecek nesillere. Ey Türk gençliği diye. Birinci vazifesinin Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmek olduğunu söyledi sonsuz güvenle. Ben yaşadığımız şu zorlu günlerde utanıyorum. Bakamıyorum evimdeki resimlerine. Sen bayrağımın alındaki kanım, sen bayrağımın dalgalanışındaki onurum. Sen mavi göklerden gülümseyen ecdadım. Bağışla bizleri. Korumakta eksik kaldık canlarınız pahasına kazandığınız o güzel değerleri. Ama bu ahval ve şerait içinde dahi vazifem Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğum kudret damarlarımdaki asil kanda mevcuttur. O kan ki bayrağımın rengini veren ecdadımın kanıdır. Ne mutlu Türk'üm diyene.